Gümrük yanıyor, polis beni. Ziya! Bir tane hoca geldi ya az önce, beyaz araba. Frenden gelen. Motor indirin, şanzıman indirin. Hocaya da bir tane çay söyleyin. Açsa yemek söyleyin. Parasını alacağız zaten. Hadi fırla oğlum. Dur gel. Bakkala var. İki tane sarı kol al. Yerli al ama bak. Yerli olacak. Burada yapılacak. Hadi fırla.
Usta kolay gelsin. Ne yaptınız bizim arabayı?
Abi senin arabayı herhalde motor indirdik ya.
Ne?
Ha?
Abi ne motoru? Garantisi vardı benim arabamın ya.
Artık dikkatli bineceksin. Garanti kapsamında değil artık.
Sadece fren için getirdim ben arabamı.
Abi motordan tutmuyordu fren. Oğlum çay getir hocama. Araç motor freni yapmıyordu. Öbür frende motor fren yapmıyor. Ben enayi miyim? Ben niye fren yapıyorum dedi. Şanzıman da yemiş araba.
Ne kadar masraf çıkacak peki?
Bir 60-70'i gözden çıkarıyor. Beyinde de sıkıntı var. Motor fren yapmıyor. Ona emir veremiyor. Anladın mı?
Bu arabayı sıfır aldım.
Kul yapısı, Allah yapısı değil. Gıcır gıcır sıfır motor vereceğim. Üst kapağı gönderdim ben tornacıya.
Sen motoru nasıl toplayacaksın bu kadar dükkanda ya?
Ya bu da benim işim. Ben civata değilim ha. Bu arabanın bir aylık işi var.
Ben işe nasıl gidip geleceğim beyefendi?
Abi rapor alacaksın o zaman. Tanıdık doktorun yoksa yönlendireyim. Şamil Hoca var bizde. Onun da arabası bozuluyor. Sıfır aldı o da. Bak getirdik şanzımanı indirdik burada. Farı çalışmıyordu onun da.
Onu da böyle kandırdın yani.
Kandırmadım abi. Far çalışmıyordu. Ama
Denedin mi freni? Allah aşkına bana sadece bunu söyle.
freni denedik mi oğlum biz? Fren denen daha fren denenmez olur. 10 numara frenim var.
Nasıl bir tezgaha düştün böyle ya?
Ya tezgah yok abi.
Doktorun motorunu indirmişsin.
Şamil Hoca'nın arabasını burada bak gıcır gıcır yaptık. Farı var ya bir ışıtıyor. Motor indirdikten sonra senin araba bir ay sonra sıfır şanzıman, sıfır beyin, sıfır motor. Bayi yapmaz ha bunu. Fren niye geldin ya? En iyi çalışan aksamı fren. 60-70 binin hazırla. Bir ay sonra gel.
Tamam, tamam, tamam.
Tamam abi. Geçmiş olsun.